Altındayız. Tarihe not düşmek isterim ki bu süreç kirli bir pazarlığın bir o kadar kirli bir ürünüdür. Türkiye tek adamın makam ve ünvan hırsıyla tarihte eşi benzeri görülmemiş bir istibdat çukuruna yuvarlanmak üzeredir. Aziz milletim, Türk devleti uzun bir süredir bir iddianın arkasındadır. Buna göre Suriye'nin kuzeyinde yapılanan P Y D Y P G terör örgütü aslında P K K'nın ta kendisidir. Nitekim bu ülkeyi yönettiğini iddia edenler Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'ne seslenerek P Y D Y P G P K K'nın kendisidir. P K K'ya terör örgütü deyip Y P G'ye destek oluyorsunuz. İkisi de aynı örgüttür demiştir. Bu gerçekten hareketle bugün sergilenen kirli oyunda hükümlü teröriste yaptırılan çağrı yalnızca P K K'ya yazıhanesini Irak'ın kuzeyinden Suriye'nin kuzeyine taşıması çağrısıdır. Daha önce Cumhuriyet Bayramı'nda Suriye'nin kuzeyine geçirdikleri teröristlerle mücadele etmek zorunda kalan bu iktidar bugün anlaşılan o ki yine aynı ihanetin yeni versiyonunu yürürlüğe koymuştur. Bu oyunun mimarları kiminle hangi pazarlıkları yaptıklarını, asla izin vermeyiz dedikleri Suriye'nin kuzeyindeki devletleşmeye dair ne düşündüklerini izah etmek zorundadırlar. Bu büyük Türk milletine karşı namus borçlarıdır. Bugüne kadar bu sürecin sonuçlarının ne olacağıyla yüzleşmemiş olan bütün vatandaşlarımıza sesleniyorum ve umuyorum ki bugün televizyonlarda yayınlanan terörist başı ve avanelerinin fotoğrafını gördüklerinde, mektubu duyduklarında binlerce şehidimizi düşünmüşler, uzuvlarından mahrum bırakılmış binlerce gazimizi gözlerinin önüne getirmişlerdir. Ve onların annelerinin, babalarının, çocuklarının, eşlerinin yıllardır yaşadıkları tarifsiz acılara bir de böylesine bir ihanetin eklenmesiyle şu an yaşadıkları derin acıyı bir kere daha tazeleyip anlamışlardır. Bebek katilinden barış güvercini yaratmaya cüret eden bu iktidar, P K K'yı lağvetme kılıfıyla aslında Cumhur İttifakı devletine katmaktadır. Ez cümle, Hangi isim ve gerekçeyle yapılırsa yapılsın bu süreç millet tanımıyla oynayarak ömür boyu başkanlık pazarlığıdır ve başka bir amaca da matuf değildir. Emin olun, iktidardakilerin bunu elde etmek için söyleyemeyecekleri yalan, veremeyecekleri iç ve dış taviz bulunmamaktadır. Terörsüz Türkiye diye çıkılan yolun sonunda terör devletleşecektir. P K K ismi lağvedilip P Y D Y P G terör örgütü ve devleti kurulacaktır. Şunu özellikle milletimizin takdirine sunmak isterim. Binlerce evladımızın hayatına mal olmuş alçakça bir terör sürecinin finaline onurlu çıkış demek onursuzluğun ta kendisidir. Teröristler makbul olurken Türk olmak terörist anlamına gelecektir. Gazeteciler, parti genel başkanları, genç teğmenlerimiz, iş dünyamız hepsi bu girilen yolun ilk kurbanlarıdır. Eğer buna dur diyemezsek İmralı teröristleri hür, Türk Cumhur-, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tutsak olacaktır. Hukuksuzluk ve yoksulluk cehennemi genişleyecek ve bir federasyon cehennemine evrilecektir. Geldiğimiz noktada tescilci tescilli bebek katilinin mektubuna sığınarak çoktan kendini başka isimlere ve coğrafyalara taşımış bir terör örgütünün sözde kendini fesiyle olmayan bir savaşın barışının geleceğine inanmamızı bekleyenlerin emin olunuz ki bizi düşürecekleri bu karanlığın dibi yoktur. Gün bu gölge oyununa seyirci kalanlar ve alkışlayanlarla mücadele günüdür. Ülkesini seven her bir kardeşime yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği vazifeyi hatırlatıyorum. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Ya hep birlikte oturup bu gölge oyununa seyirci kalacak ve cumhuriyetin ebediyen elimizden gitmesine razı olacağız ya da şerefli Türk vatandaşları olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza kadar koruyacağız. Aziz milletimi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum.